Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan Bingöl. Her zamanki gibi tekrar yayındayım. Evet, neredeyim? Bahçedeyim. Ee, bu ara arsada video çekemiyorum arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü hem sıcak hem arsa çok kötü hem kuşlar tüyde, yani e, ha burada çekmişim ha orada. O yüzden e, bahçeyi tercih ediyorum. Kendime biliyorsunuz mekanda yaptım şöyle bankta falan. Burayı da güzelleştirdim. Biraz da belledim toprağı. Hayvanlar rahat rahat gezsinler diye. Evet. En son videomda biliyorsunuz bir kısır kuşun altına yumurta çekmiştim arkadaşlar. Nasıl olduğunu size anlatmıştım. Bunda da devamını yayınlayayım dedim ama daha henüz yatmadı. İkinci yumurtayı koymadım. Dün çekmiştim o videoyu. Bu da ondan sonraki video. Yarın Allah nasip ederse diğer yumurtayı koyup e, ikisine birden yatıracağım. Hani normal bir kuş nasıl yumurtluyorsa aynı sistemi bunda da uyguluyorum arkadaşlar. Sanki ilkini atmış, ikincisini de daha sonra atmış gibi e, o psikolojiyi hazırlayarak kuşu yumurtaya yatıracağım. Siz de onu takip edip izleyip aynısını yapabilirsiniz. Şimdi bugün e, size neyden bahsedeceğim? Çok gelen sorulardan birisi e, kuşlarımı tüye nasıl sokarım? Arkadaşlar bu videoları, hani bu tüy işini ben anlatmaktan, siz sormaktan yorulmadınız inanın. Her videoda özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Her videoda soruyorum, videoyu, son videoyu izledim mi diyorum. Abi vaktim yoktu, izleyemedim. E kardeşim ya, söver gibi ya. Ya bir aç videoyu seyret. Nasıl takipçisin ben de anlamadım yani. Bana kadar ulaşabiliyorsun ama videolarımı seyretmiyorsun. Hazırcılık yapıyor. Ondan sonra hani bozmuyorum, bir şey de demiyorum. Ama bir dahakine direkt engelleyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. İstediğim konuyu bir daha soran arkadaşı engelliyorum direkt. O yüzden ha bana küfür etmiş, ha o soruyu sormuş, aynı şey. Ama konu açılmışken tekrar söylüyorum arkadaşlar. Siz de güzelce ne dinleyin. Not mu yazıyorsunuz? Aklınızda mı tutuyorsunuz? Limon kuşu tüye sokmak için tüy zamanında en güzel şeydir limon. Sirke vermeyin bu dönemde. Sirke kullanmıyorum ben. Sadece limon kullanıyorum. E kuşları da görüyorsunuz zaten. Hani şekil A'da görüldüğü gibi hepsi maşallah. Hem iri hem tüylerini değiştirdiler. Bir tanesi sadece değiştiremedi bozum. Onu da geçenki videoda gösterdim zaten halini. O hem e, tüy değiştiremedi hem de kuruma var kuşta. Tedavisini hala uyguluyorum. Onu da göstereyim ben size. Ölmedi ama hala yaşamaya devam ediyor kızım. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar. Buna kına tedavisi yapıyorum. İzlemeyen arkadaşlar bundan önceki e, kuruma başlıklı videomdan seyredebilir. Ha, durum bu. Makasladım kanadını, kuyruğunu. Niye makasladığımı zaten biliyorsunuz. Takip eden arkadaşlar niye makas vurduğumu bilirler. Bilmeyenler de izlesinler arkadaşlar. Öyle hazırcılık yok. Evet. Bugün Ne yapacağız? Bugün ne yapalım? Bizim kısır beyaz çiftleşmeye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar, e, tüy zamanında hayvanların psikolojisi bozuk oluyor. Bakın bunu unutmayın. Ne kadar gezerlerse o kadar faydası var. E, ben şu karşıda gördüğünüz yeşil kabı görüyorsunuzdur. Onda yem yok arkadaşlar. Ona minerali döküyorum. Şöyle göstereyim size. Bayıla bayıla yiyorlar. Zaten bu da artık şey olmuş. E, bitmiş gibi bir şey. Bunun üstüne şunu biraz ayıklayayım ben. Pisliğini misliğini de. Şu mineralleri bir dökeyim. Gel bakayım. Şu son gelen sponsorumuz yollamıştı evcil malzemeleri nokta com. Sağ olsun bu bayağı göndermiş. Şundan dökeyim. Biraz yesinler. Çok seviyorlar, bayılıyorlar buna. Şey de vermiyoruz arkadaşlar. Kurt ilacı verdiyseniz kesinlikle o hafta mineral vermeyin kuşa. Kurt ilacından bahsedeyim bugün ben size birazcık. Kurt ilacını nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şunu ortaya alayım da. Kurt ilacını vermeden önce arkadaşlar üç gün peş peşe şey verin. E, sularına kefir koyun. Kefir de probiyotik olduğu için e, bağırsaklarını düzene sokar. O yüzden kefiri muhakkak veriyorsunuz. üç gün sularına kefir koyun. Ne yapacaksınız? Özellikle bu yaz aylarında e, havanın sıcak olması bize çok büyük faydası var. Susuyorlar çünkü hayvanlar. Akşamdan suyu alın arkadaşlar. Bakın akşamdan suyu önünden alın kuşların. Susuz kalsınlar. Ertesi gün öğlen e, ben bir litre koymuşum ama hani kuşunuzun sayısına göre beş litre suya, tamam mı? beş litre suya bir su bardağı kefiri dökün. Karıştırın bir güzel, çalkalayın. Önlerine koyun, direkt gelsin hepsi onu içsin. Bunu üç gün boyunca tekrarlıyoruz. Tekrarladıktan sonra e, kurt ilacı gireceğiz arkadaşlar. Kurt ilacı çok faydalı. E, çünkü bu kuşların e, ölmelerinin yüzde seksen sebebi bağırsak enfeksiyonları. Bağırsaklarını temiz tutarsak kuşlarımız sağlıklı olur. Yedikleri yarar. Aynı bakın bu deminki boz gibi olmaz. Böyle iri iri kuşlarınız olur. Şimdi kurt ilacını veriyorsunuz. Onun peşine üç gün daha şey vereceksiniz. Kefir vereceksiniz. Kurt ilacı bağırsak e, zarı var ya, bağırsak zararına zarar veriyor. Ama orada ne kadar kötü bakteri varsa, kurt varsa hepsini döküyor. Döktüğü için de kuşumuz eski sağlığına kavuşuyor. Fakat siz onun peşine mineral verirseniz kuşa, o mineral bağırsak, bağırsak zarını yırtar. Doğal olarak sağlam kuşu öldürmüş olursunuz. O yüzden muhakkak ve muhakkak kurt ilacını verdikten sonra bir hafta Sakın ha sakın mineral vermeyin. Benden size bir dost, bir kardeş, bir abi tavsiyesi. O yüzden bu konuda e, özellikle üstüne basa basa belirtiyorum. Dediğim gibi kuşlarınız şu an tüy döneminde, e, en son boyun tüyü gelir arkadaşlar. Hani şunu da hatırlatayım. Bakın uçan kuşunuz var ya, uçan kuşunuz tüye girdi, tamam mı? En son boyun tüyü var ya, boyun boyunun tüyü e, gelir. O ara kuşunuzu kesinlikle uçurmayın. Uçan kuş uçmaz. Takla atan kuş takla atmaz. Neden? Çünkü o boynundaki tüyler hayvana takla attıkça batar. Attıkça batar. Doğal olarak takla atmaz. Şu hataya düşen çok arkadaşımız var. Yahu seferli kuş, oynayan kuş bir tane takla atmadan iniyor diyor. Atmaz arkadaş. Bizim Arap malı götürüyor. Evet koçum benim. Bak bak hele bak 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 şuna. <laughs> Siyahla beyaz ne güzel de yakıştılar birbirlerine ya. Zilliler. Bir tane bile takla atmaz. O yüzden zannetmeyin kuş oyun bozdu falan. O tüyler düzeldikten sonra eski performansına kavuşur. Kızım. Arap da Arap maşallah. Zil gibi. Beyaz ayrı ya. Şu kuş kısır olmasaydı ne olurdu? Şöyle birkaç tane daha kısır kuş lazım bana. Ama iyi yavru bakacak. O yüzden böyle sağdan soldan soruşturuyorum. İyi kısır kuş varsa alacağım. Bunlar çok iyi yavru bakıyorlar. Oğlum ne yapıyorsunuz bakayım siz? Sizde bir numara yok. Niye hala yumurtlamadın lan zilli? He? Ben ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi e, iki takım, üç takım atıyorum böyle. Güzelce çiftleşiyorlar. Çiftleştikten sonra mesela yarın da başka kuşları şey yapacağım. Dışarı atacağım. Onlar gezecek. Bunlar içeride kalacak. Yani hepsini bir salmıyorum mümkün mertebe. E, ama hepsini kapatmıyorum da. Mesela miroları diyelim. Eşleştirmek istiyorum değil mi? Atıyorum ben bunları. Bir saat falan takılıyorlar. Hem çiftleşiyorlar, eşleşiyorlar. Daha sonra miroları koyuyorum, atıyorum. Çakmakları atıyorum. Çakmaklar bir saat duruyorlar. Ondan sonra bozları atıyorum. Bozlar bir saat takılıyorlar, eşleşiyorlar. Kapatıyorum onları. Öbürlerini böyle devir daim yaparak kuşların rahat eşleşmesini sağlıyorum. Bazı arkadaşlar abi kuş yumurtlamıyor diyor, eşleşmiyor diyor. İşte şimdi birisi eşleşince bütün hepsi, bütün erkekler dişiyi kovalıyor kıskançlıktan. O yüzden sağlıklı bir eşleşme olmuyor. O zaman da ne oluyor? Tek yumurta çıkıyor, hiç çıkmıyor, hayvan yumurtlamıyor. Siz de zannediyorsunuz ki hayvanda bir problem var. Oysa problem yok. Eşleşmede problem var. Kalabalık ortamda kuşu eşleştiremezsiniz arkadaşlar. Çok zor. O yüzden böyle atarsınız gün içinde takılsınlar. Hani tabii imkanı olan var, olmayan var. Mesela benimki gibi bahçesi olmayan da var. Terasta besleyen var, balkonda besleyen var. Onlar da hani sistem bu. Elinden geldiğince bu sistemde ilerlemeye çalışsın. Onun haricinde yani bir şey yapacağını pek düşünmüyorum.
E, yeriniz yoksa böyle tabi yapacak bir şey yok ama imkanınız varsa bu söylediklerimi uygularsanız daha rahat eşleşme sağlayabilirsiniz kuşlarınızda. Daha iyi verim alabilirsiniz. Şimdi atıyorum Miro'yu, bir saat onlar eşleşiyor, çiftleşiyor. Daha sonra kapatıyorum ben onu. Çakmaklı. Onun haricinde boz. Artık kafama göre ben hangisini istersem. İşe gidene kadar sabah başlıyorum atmaya. Gidiyorum işte işlerimi hallediyorum. Geliyorum bakıyorum bunlar geziniyorlar. Eşleşmişler. Daha sonra diğerlerini atıyorum. Sırayla en sonunda finalde komple çıkarıp yemleyip içeri sokuyorum. Sistem böyle ilerliyor. Bazı kuşları hiç çıkartmıyorum mesela. Bazılarını da çıkartıyorum. Benim için hani damızlıklarım çok önemli olduğu için damızlıkların özellikle eşleşmesi lazım benim için. İşte öyle ilerliyor kardeşlerim. Yuva buradaydı. Buradan aldım. Burası da bu saatlerde güneş oluyor. Ulan kahvemi de unutmuşum ben. Kahve yapmıştım kendime. İşte böyle arkadaşlar. Böyle oturuyorum burada. Burada oturuyorum. Kuşları izliyorum. Allah olmayanlara da nasip etsin inşallah. Ee, hani e, herkeste bu şey yok, ortam yok. Biliyorum. İç geçiren de oluyor. Hani keşke diyen de oluyor. Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. O yüzden e, tabii kolay olmuyor. Kolay elde edilmiyor bazı şeyler. Biz yaptık bir şekilde. Hani Allah şu saatten sonra sağlık versin diyorum. Onun haricinde e, pek yapacağım hani bir idealim yok artık. Karnımız doyuyor Allah'a şükürler olsun. Sağlığımız yerinde. E, kuşlarımız var, işimiz var. Herkes, Allah herkese nasip etsin inşallah diyelim. Paranın da helalini tabii ki. Ay oğlum benim be. Toprak çok güzel oldu. Şimdi kaldırdım buradan, iyi oldu. Şimdi önceden küçücük bir yer vardı şurada. Küçücük bir alan vardı. Hayvanlar küçücük alandan yemiyordu. Şimdi bakın ne güzel geziyorlar. Taşını yiyor, toprağını yiyor, mineralini yiyor, yemini yiyor, suyunu içiyor. Mis gibi. Daha bundan iyisi Şam'da kayısı yani. İşte Allah nasip ederse bir havalar serinlemeye başlıyor. Birkaç derece düştü. Bir on on beş gün sonra da arsaya bir operasyon çöküp çekip şu yeni aldığım yavruları artık kovalamaya başlayacağız. Ee, şimdi Mutlu'ya da beş altı tane kuş vereceğim. Mesela iki kardeş aldıysam birini ona birini bana. Yani bir yandan da o uçuracak kuşları, bir yandan ben. Öyle derken finalde baya baya bir kuş uçuracağız. Bu sene sefer kuşuna doyacağız Allah nasip ederse. Hem siz hem ben.
Evet, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi söylediklerimi unutmuyoruz. İşlediğim konulardan bana soru soran olursa engelleyeceğim. O yüzden şimdiden kusura bakmasınlar. Ee, videoları çekmemin amacı zaten belli. O yüzden hani izleyip ondan sonra sorun arkadaşlar. Hani işlemediğim bir konudan geldiği zaman zaten cevap veriyorum. Ama elli kere anlattığım şeyi de sorunca da yani sanki bana sövmüş gibi hissediyorum. O yüzden engelleyeceğim. Cevap vermeden engelleyeceğim. Şimdiden onlara kusura bakmayın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.